Bir arıya çıta ne zaman verilir ve nasıl kovana nasıl çıta, ham çıta girilir onu göstermek istiyorum. Ee, çıta biraz sıkışık çalıştırmak daha iyidir. Yavru çürüğüne, e, kireç hastalığına, e, arının sıkışık çalışması e, engel olur hastalıklara. Çıta ne zaman verilir? Şerbetliğin altına şu şekilde dil diyorlar, dalak diyorlar. Artık bu e, kim nasıl tabir ederse yavaş yavaş mum örmeye başlar şerbetliğin altına. Bunu alırsınız şöyle. Sonra en son çıtaya değil. Mesela bu iki, dört, altı, yedi çıta. Son çıta duvar olarak görev alır ve şunu bir dakika çıkarayım. Dikkat ederseniz bu çıtada yavru genelde olmaz. Polen ve bal stoğu olur. Bunlar. Bundan sonrakiler hep yavruludur. Onu da göstereyim. Bir dakika. Hemen şuradan çıkaralım bir tane. Tek elle çalışmak da zormuş. Evet. Evet. Heh, burada kapalı yavrular da var. Şu aşağılarda günlükler de var. Şöyle göstereyim. Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir dakika. Şurası daha net gibi. Günlük yavruları göstermek adına. Heh. Şuradakiler biraz daha net. Günlük yavruları görüyorsunuz. Bak çubuk çubuk. Mercimek tanesinin onda biri gibi. Buna yavruları atmış. Son çıtaya gelmiş yani. Şimdi çıtayı nasıl vereceğiz onu göstereyim. İlk çıtayla son çıta duvar olarak görev alır. Ortada şöyle top gibi e, düşünün. Merkezde ana olur. Etrafa e, yavru atarak böyle genişletir kovanın içindeki yavru popülasyonunu. Ham çıtayı da bu taraf tel bu tarafta. Burada e, tel görünmüyor. Yavru tarafına koymak gerekiyor şöyle. Yavru tarafına, duvar çıtanın bir önüne koyacağız ki arı buradan sarmaya devam etsin. Ee, şöyle yapanlar da var. Burada kabarttırıp sonra ikinci çıtaya koyuyor. Sonra burada yavru attırıyor. Ya da burada yavru attırıp buraya alıp e, tekrar buraya ham girebiliyor. Bu şekilde de olabilir. E, arının düzenini bozmadıktan sonra her şekilde olur. Ortaya koymak doğru değil.
Neden doğru değil? Çünkü e, tam böyle sistem oturmuşken cart diye ikiye bölmek gibi düşünün. O olmaz. Ya ke- kenarlardan gireceksiniz. Arıya yön vereceksiniz yani işin açığı. Sonra şu kaşıklıkları mutlaka birleştirmeniz gerekiyor hepsini tek tek. Sebebi de şu. Arı, ana arı yumurtlayacak sıcaklığa ulaşması için bunların değmesi lazım. Şu şekilde iyice değdirdik. Bir de ham mum verdiğiniz zaman mutlaka şerbetini eksik etmeyin. Yoksa kesiyorlar. İki gün önce verdiğimi kesmişler. Bir dakika hemen şuradan bir şerbetlik alayım. Şöyle arıcıklara bakalım. Evet.